Merhaba arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonlar test 1 başlayalım birinci sorudan. Ölçüsü 225 derece olan açı kaç radyandır? Kuralımız derece bölü 180 radyan bölü pi'dir arkadaşlarım. Derece yerine 225 derece yazar isem 225 bölü 180 radyan bölü pi'dir. Ve sadeleştirirsem 9'a böldüm 25, 9'a böldüm 20'dir. 25'i 5'e böldüm 5, 20'yi 5'e böldüm 4'tür. Yani 5 bölü 4 radyan bölü pi'dir. Pi buraya çarpım durumunda geçer. 5 pi bölü 4, bakın radyanı yalnız bıraktık ve istenileni elde etmiş olduk. Eğer şıklardan gidersek arkadaşlarım 5 pi bölü 4'te hemen pi'nin yerine 180 derece yazarsanız 180'i 4'e böldüğünüz zaman 45 derece elde edersiniz. Çarptığınız zaman 225 derece elde edilir. Yani şıklardan da pi yerine 180 yazdığınız zaman 225'i veren açıdır. Geçtim ikinci soruma. Ölçüsü 11 pi bölü 6 radyan olan açı kaç derecedir? Hemen pi yerine 180 derece yazalım. 11 bölü 6 çarpı 180. Sadeleştirdim 30. 11 çarpı 30'dan da 330 derece gelmeli. Ama yine de derece bölü 180 radyan bölü pi'den de bulabilirsiniz. Hemen yapalım. 11 pi bölü 6 bölü pi'dir. Sadeleşti. Derece bölü 180 11 bölü 6. Sadeleştirdim 30. Yine dereceyi buradan 330 bulurum. Ama bir tık daha uzun olur. Geçtim üçüncü soruma. Bir düzgün 18genin bir iç açısının ölçüsü ile düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsünün toplamı. Şimdi arkadaşlarım normalde iç açısının kuralını uygularız ama çok uzun olur. Gerek yok. Bir dış açıdan yapmak daha kolaydır. Bir dış açısının ölçüsü en kenarlı bir düzgün çokgende arkadaşlarım 360 bölü n'dir. Şöyle dış diye de yazalım. 18 kenarlıysa 360 bölü 18'den bir dış açımız 20'dir. Şöyle yapalım. Dış açımız 20 ise 180'den çıkartırsam iç açımız da 160 derece gelir. Şimdi gelelim. Eğer bu düzgün çokgende altıgenli ise altı kenarı varsa sadeleştirdiğim zaman 60 derece gelir dış açısı. Hemen şöyle yazalım. Burada da çizdiğim zaman dış açısı 60 ise 180'den çıkardığım zaman arkadaşlarım iç açısı da 120 derecedir. Her ikisini toplamamı istiyor. 160 artı 120'den de 280 derece gelmeli. Şimdi 280'i verenler de arkadaşlarım mesela B'dir. Direkt 180'i yazıp 9'a böldüğüm zaman 20, 20 ile 14'ü çarparsam direkt 14 pi bölü 9 gelir. Ama kuralı uygularsak derece bölü 180 radyan bölü pi'dir.
280 bölü 180 radyan bölü pi. Sıfırlar gitti. 2'ye böldüğüm zaman 14, 2'ye böldüğüm zaman 9. Pi de buraya çarpım durumunda geçer. Bakın yine 14 pi bölü 9 elde edilmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Farkının sonucu kaçtır? Şimdi burada esas ölçü bulacağız arkadaşlarım. Esas ölçü her zaman paydanın iki katına böleriz. 31 pi'yi 6'ya böldüm. Ve buradan 5 pi ile çarparım 30 pi'dir. Kalan da pi gelir. Buranın kalanı alınır. Buranın da paydası alınır. Yani esas ölçüsü pi bölü 3 bulunur. Hemen yerine yazalım. Kosinüs pi bölü 3'tür. Şimdi yine paydanın iki katına bölersem 49 pi'yi 8'e böldüm arkadaşlarım, 6 pi'dir. Ve buradan 48 pi oldu. Kalan da pi. Buranın kalanı buranın paydası. Esas ölçüsü pi bölü 4 alınır. Tanjant pi bölü 4'tür. Pi yerine 180 derece koyarsam şöyle koyalım. 180'i 3'e böldüm, kosinüs 60'tır. 180'i 4'e böldüm, buradan da tanjant 45 gelir. Kosinüs 60 1 bölü 2, tanjant 1'dir. Buradan da eksi 1 bölü 2 elde edilir. Hocam ben bunları bilmiyorum derseniz hemen özel üçgen çizersiniz. 30 60 90 üçgeni. Buraya 1, buraya kök 3 gelir. 30'un karşısındakinin 2 katıdır 90'ın karşısı. Burası 2 gelir. Kosinüs 60 komşu bölü hipotenüsten bakın 1 bölü 2'dir. Şimdi gelelim 45'e. Burası 45, burası 45. 1, 1, kök 2. Tanjant 45 karşı bölü komşudan 1 olduğunu elde edebilirsiniz. Geçtim 5. soruma. X açısının derece cinsinden esas ölçüsü, radyan cinsinden esas ölçüsü. Şimdi arkadaşlarım hemen esas ölçüyü bulmak için paydanın iki katına bölerim. 37 pi'yi 6'ya bölüyorum. Ve buradan 6 pi, 36 pi, kalan da pi'dir. Buranın kalanı buranın paydasını alırım. Yani esas ölçüm pi bölü 3'tür. Ama derece cinsinden istediği için pi yerine 180 yazarsam 3'e böldüğüm zaman 60 derece elde ederim. Şimdi gelelim 1005. Eksi 1005 ama ilk önce eksisini görmüyorum arkadaşlarım. 360 2 ile çarptım 720, 5, 8 ve 285. Önündeki eksi ile eksi 285. Esas ölçü hiçbir zaman eksili olamaz. O yüzden 360'ın katını eklerim. 360'ın katını eklediğim zaman da bakın 75 elde ederiz. 75 kaç radyandır? Derece bölü 180 radyan bölü pi'dir arkadaşlarım.
75 bölü 180 radyan bölü pi. Hemen bölelim bakalım. 15'e bölersem 5'tir. 15'e bölersem 12. Buradan da pi çarpım durumunda geçer. 5 pi bölü 12 olmalıdır. Veya pi yerine 180 yazarsanız sadeleştirdiğiniz 15. 15 ile 5'i çarptığınız zaman 75 dereceyi elde edebilirsiniz. Şimdi geldim 3. maddeye. Paydanı iki katına bölüyorum. Hiç eksisini görmeden. 48 pi'yi 10'a bölüyorum. 4 pi ile çarparsam 40 pi'dir. Kalan da 8 pi. Buranın kalanı buranın paydasıdır. 8 pi bölü 5'tir. Önündeki eksiyle eksi 8 pi bölü 5. Esas ölçü eksili olamaz. O yüzden 360'ın katını ekliyorum. Ve buradan da 5 kere 2 10, 8 çıktı. 2 pi bölü 5 gelir. Ama açı cinsinden istediği için pi yerine 180 yazdım. 180'i 5'e böldüm 36'dır. 2 ile çarptığım zaman 72 derece ve doğrudur arkadaşlarım. Geçtim 6. soruma. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kuralları hatırlatma yapalım. Sin kare x artı cos kare x 1'dir. Buradan cos kare x'i yalnız bırakırsanız 1 eksi sin kare x'tir. Sin kare x'i yalnız bırakırsanız da 1 eksi cos kare x'tir arkadaşlarım. O zaman 1 eksi cos kare x burada gösterdik. Neye eşit? Sin kare x'e eşittir. Çarpı. Kotanjant cos bölü sin'dir. Karesi olduğuna göre cos kare bölü sin kare elde edilir buradan. Paydalarını eşitleyelim. Sin kare ile 1'in çarpımı sin kare. Cos kare ile topladığım zaman cos kare artı sin kare bölü sin kare elde ederim. Burada da ne vardı arkadaşlarım? Sin kare vardı. Bunlar gitti. Sin kare cos kareyi yukarıda gösterdim. O da 1'di. Buradan da B şıkkı gelmelidir. Geçtim 7. soruma. A'nın alabileceği en küçük ve en büyük değerin toplamı. Şimdi ben size bu soruyu iki yoldan çözeceğim arkadaşlarım. Birinci yol şöyle göstermiş olalım. Sin'in aralığı her zaman artı 1 ile eksi 1 arasındadır. Şimdi diyor ki şunu elde et diyor. İlk önce eksi 3 ile çarpalım. Eksi 3 ile çarparsam eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Şöyle göstermiş olalım. Sonra 14 ekle diyor. 14 ekleyeyim ki her üç tarafa sonuç değişmesin. Şöyle 14 ekledim. Burası 17 gelir. 14 eksi 3 sin x gelir. Burası da 11 gelir. Her iki tarafı bu kez 4'e böl diyor. Bakın istenilen ne yaptık? Elde ettik. En büyük değeri 17 bölü 4'tür. En küçük değeri de 11 bölü 4. 28 bölü 4'ten de 7 cevabını elde ederim. Şimdi kısa yoldan nedir hocam derseniz ikinci yol. Sin'in aralığı artı 1 ile eksi 1 arasındaydı.
O zaman hemen yazalım yerine. 14 eksi 3 sin x bölü 4. Sinin arkadaşlarım bakın en büyük değeri 1'dir. Ben buraya en büyük değerini yazarsam sonuç en küçük olur. 14 eksi 3 bölü 4'ten 11 bölü 4 gelir. Şimdi tekrar yazalım bunu. En büyük değerini bulmak için. Buranın en büyük olması için buraya en küçük derim. Buradan da 14 artı 3 bölü 4'ten 17 bölü 4 gelir. Bakın topladığınız zaman yine 7 cevabını elde edersiniz. Geçtim 8. soruma. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlarım şöyle yapalım. Burası birinci bölgedir. Burası ikinci bölge. Üçüncü bölge. Burası dördüncü bölgedir. Bu eksen kosinüs eksen. Bu eksen de sinüs eksenidir. Şimdi gelelim. 100 arkadaşlarım ikinci bölgededir. İkinci bölgede bakın sinin işareti nedir? Artı. 200 üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede bakın kosun işareti nedir? Eksidir. Artının eksiyle çarpımı eksidir. Doğrudur. 310 dördüncü bölgededir. Tanjant sinin kosa bölümüdür. Burası eksi, burası da nedir? Artı. Eksinin artıya bölümünden eksi gelir. Sekant demek 1 bölü kosinüs demektir arkadaşlarım. Kosinüs 110. 110 ikinci bölge. Dolayısıyla ikinci bölgede bakın kosinüs nedir? Eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Doğrudur. 220 derece. Bu üçüncü bölgededir. Eksinin eksiye bölümü artıdır. Kosekant demek 1 bölü sinüs demektir. Sinüs 170. İkinci bölgede pozitiftir. Pozitifle pozitifin çarpımı artı gelmesi lazım. Ama eksi dediği için yanlıştır. Yani 1, 2 olmalı. Herkes sever Türkiye Cumhuriyeti'nin kızlarını şeklinde de yapabilirsiniz. Bakın herkes şöyle yazayım. Herkes sever Türkiye Cumhuriyeti'nin kızlarını. Şimdi ne demek? Birinci bölgede hepsi artı, baş harfleri. Sever. İkinci bölgede sinüs artı, diğerleri eksidir. Üçüncü bölgede tanjant ve kotanjant artı, diğerleri eksidir. Kızlarında arkadaşlarım sadece kosinüs artı, diğerleri eksidir. Dördüncü bölgede. Hani bütün sınıf kara tahtada coşar da denilebilir. Tercih sizindir. Geçtim 9. soruma. İfadesinin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlarım hemen bir birim çember çizelim. Burası 1'e 0'dır. Burası 0'a 1'dir. Burası eksi 1'e 0'dır. Burası da 0'a eksi 1'dir. 0 derecedir. Şöyle derecelerini gösterelim. 0 derecedir, 90 derecedir, 180, 270 ve tekrar 360 derece.
X ekseni kosinüs ekseni ise yani bu kosinüs 0'dır, bu da sin 0'dır. Bu kosinüs 90'dır arkadaşlarım, bu da sin 90'dır. Şöyle gösterelim. Eksi değil yani okla gösteriyorum. Şurası kosinüs 180, burası da sin 180. Aynı şekilde kosinüs 270, burası da şöyle sin 270. Aynı zamanda 360'lar da bunun için geçerlidir. Bakın sin 270 ne geldi? Eksi 1. Kosinüs 180 ne geldi? Eksi 1. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3'tür. Kotanjant arkadaşlarım kosinüs 270 bölü sin 270'tir. Burası 0, burası eksi 1. 0'ın eksi 1'e bölümü de 0 gelmelidir. Sekant arkadaşlarım 1 bölü kosinüstür. Oradan 2 pi yani 360 derece. Kosinüs 361'de 1'in 1'e bölümünden burası 1 geldi. Eksi 3'ün de 1'e bölümü tekrar eksi 3 gelmelidir. Geçtim 10. soruma. 62 derece 32 dakika 36 saniye. Tümlerin ölçüsü derece, dakika, saniye cinsinden. Arkadaşlarım tümlerim 90 derecedir. Şöyle yazalım dakika ve saniye. Ama şunların çıkartılabilmesi için buraya vermem lazım. 1 derece veriyorum arkadaşlarım. 1 derece burada 60 dakika yapacak. Şöyle 0 saniye. 1 dakikada arkadaşlarım veriyorum. Burası 59 dakika. 1 dakika 60 saniye olacağı için bakın böyledir. Hemen çıkartıyorum. 62 derece 32 dakika 36 saniye çıkartırsam 24, 27 ve 27. 27 derece 27 dakika 24 saniye elde edilir. Geçtim 11. soruma. Birim çember üzerinde verilen P noktasının apsisi eksi 3 bölü 4 ise P noktasının ordinatı. Şimdi arkadaşlarım birim çember demek yarıçapı 1 olandır. Aynı zamanda x kare y kare yani x virgül y noktası olsun üzerindeki birim çember olduğu zaman x kare y kare her zaman 1'dir arkadaşlarım. İster bu kuraldan yapabilirsiniz, isterse de dikindirebilirsiniz. Burası apsisi eksi 3 bölü 4, uzunluk olarak da artı 3 bölü 4'tür. Buraya x dersem x kare 3 bölü 4'ün karesi eşittir 1'in karesi. X kare artı 9 bölü 16 eşittir 1. X kare 7 bölü 16'dır. Karekökünü aldığım zaman da kök 7 bölü 4 elde edilmelidir. Geçtim 12. soruma. Birim çemberde kosinüs alfa 2 bölü 3 OM BM'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlarım birim çemberse yarıçapım ne olmalıdır? 1.
O zaman buraları da 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 olmalı. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulabilmek için ne indirmem lazım? Yükseklik. Taban belli, geniş açılı olduğu için yüksekliğini, yani bunu bulmam lazım. H diyelim. Şöyle tekrar indiriyorum. Burası H ise bu uzunlukta H, burası da 1'dir. Kosinüs alfa. Bakın komşu bölü hipotenüstür. H bölü 1'den H gelir. Kosinüs alfanın değerini zaten soruda bakın 2 bölü 3 vermiş. Yani H'ımız buradan 2 bölü 3 geldi. Neydi üçgenin alanı? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Yani H bölü 4 gelmelidir. H'ın yerine 2 bölü 3 yazarsam bölü 4 yaptığım zaman 2 bölü 3 1 bölü 4'tür. Sadeleştirdiğim zaman da 1 bölü 6 cevabını elde ederim. Geçtim 13. soruma. Birim çemberde OABC dik yamuk, buna göre alfa cinsinden alanı. Şimdi arkadaşlarım alfaya 30 derece verip yamuğun kenarlarını bulup alanını bulduktan sonra sayısal olarak şıklardan 30 dereceye yazıp deneyebilirsiniz. Ama şimdi ben sorunun direkt çözümünü öğreteceğim. Şöyle bir dik indirdim. Yamuğun alanını bulmak için alt taban, üst taban ve yüksekliği bulmak lazım. Şimdi ben buraya x dersem. Arkadaşlarım alfanın bakın x karşısı, burası hipotenüsü. Nedir sin alfa? X bölü 1'den, yani burası sin alfa gelir. Burası da o zaman nedir? Sin alfadır. O zaman komşu bölü hipotenüsten burası da kosinüs alfa gelir. Buranın tamamı 1 idi. O zaman bu uzunluk 1 eksi kosinüs alfa. Burası da 1 eksi kosinüs alfa. Şimdi yamuğumu bakın şuraya tekrar çiziyorum. Burası 1 eksi kos alfa. Buranın tamamı 1. Burada sin alfa. Neydi yamuğun alanı? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yüksekliktir. 2 eksi kosinüs alfa bölü 2 çarpı sin alfa, yani A şıkkı gelmelidir. Geçtim 14. soruma. Bir şirketin yılının herhangi bir ayındaki karı lira cinsinden verilmiş. Şirketin Haziran ayındaki karı. Bakın Ocağı 1, Şubat 2 demişse Haziran'da 6. aydır. Yani T yerine ne koymamız lazım? 6. 10.000'den arkadaşlarım şöyle 1000 bölü sekant demek 1 bölü kosinüs demektir. 6'lar gitti. Kosinüs pi elde edilir. Kosinüs 180 eksi 1'dir. Paydanın tamamı 1'in eksi 1'e bölümü eksi 1. 10.000'den de arkadaşlarım 1000 çıktığı zaman da 9000 ne yapılır? Elde edilir. Geçtim 15. soruma. Aşağıdaki haritada AB yolu CD yoluna paralel olup her iki yol AD yoluna diktir. Şöyle gösterelim dikliğimizi. AB 2, DC de 5'miş. BC yoluna köşeleri dahil olmak üzere 20 eşit aralıklarla 22 tane elektrik direği dikilecek. Ardışık iki elektrik direği arasındaki mesafe. Şimdi arkadaşlarım bakın. Başına ve sonuna diktim. Mesela ortasına dikelim. 3 tane elektrik direği diktim ama bakın 2 tane aralık var.
Mesela bu kez 4 tane elektrik direği dikelim. Ama kaç aralık var? 3 aralık. Yani elektrik direğinin hep bir eksiğidir. Buraya 22 tane dikilmiş ise o zaman her bir aralığa arkadaşlarım x dersek buranın uzunluğu 21x olmalı. Hemen indirelim dikme. Burası 2 ise burası 2. Tamamı 5'te 3. Burası da 90'dır. 140'tan 90'ı çıkardığım zaman arkadaşlarım 50 derece kalır. Şu üçgende bir sinüs uygulayalım. Neden? Çünkü karşısını ve hipotenüsünü bildiğim için. Sinüs 50. Karşısı bakın 3. Hipotenüsü de 21x'tir. Sadeleşti 7. Bu x karşı tarafa geçsin. Sin 50 de buraya bölüm durumunda geçer. Yani 1 bölü 7 çarpı sin 50. 1 bölü sin 50 arkadaşlarım kosekant 50'dir. Bölü 7 yani C şıkkı gelmelidir. Geçtim 16. soruma. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yazalım. Sin x artı kosinüs x. Bu pay zaten. Gelelim paydaya. Sekant demek 1 bölü kos'tur. Aklınızda şöyle kalsın. S ile başlıyorsa payda C olmalıdır. Kosekant arkadaşlarım C ile başlıyorsa payda S olmalı. Yani kosekant 1 bölü sin'dir. Tanjant sin bölü kos'tur. Kotanjant kosinüs x bölü sin x'tir. Şimdi ilk önce bir paydadaki işlemleri yapalım. Şimdi burayı sin x ile, burayı da cos x ile, burayı sin x ile, burayı da cos x ile çarpalım. Pay aynen kalsın arkadaşlarım. Şöyle sin artı kosinüs şöyle kalsın. Paydalarını eşitlediğim zaman sin artı kosinüs bölü sin x çarpı kosinüs x gelir. Şöyle bölü sin kare artı kos kare gelir. Bölü sin x çarpı kosinüs x'tir. Şimdi bunlar aynı paydada gider. Sin kare kos kare 1'di. Sadece bakın ne kaldı? Sin artı kos. Payımız sin artı kos'tu zaten. Paydada da sin artı kos kaldı. Sadeleştirdiğim zaman da bir cevabı elde edilmelidir.